Yetim bir gençti. Üniversiteden mezun oluncaya kadar annesi Allah'a itaat üzerine yetiştirdi onu. Yüksek bir mevkide çalışmaya başladı. Genç evliliği düşünmeye başlayınca annesi ona güzel ahlaklı, takvasıyla onu cennete götürecek bir hayat arkadaşı seçmesini nasihat etti. Fakat genç kalbini güzel ve ailesi zengin olup dinine bağlı olmayan bir kıza kaptırdı. Kendi kendine evlendikten sonra onu değiştirebilirim, böylece namaz kılıp Kur'an okur, Allah'ın razı olduğu amellerde bulunur dedi. Başta genç kız gencin annesiyle yaşama fikrine pek sıcak bakmadı. Fakat ailesi gencin yüksek bir mevki sahibi olduğunu, annesinin ise 1-2 yıla öleceğini söyleyerek kızlarını ikna ettiler. Balayından döndüklerinde kayınvalidesiyle ilk yemeklerini yemek üzere yemek masasında toplandılar. Daha yemeğin başındayken genç kadın sinirlenerek sofradan kalktı ve odasına çekildi. Genç adam annesiyle birlikte yemeğini bitirdikten sonra eşine neden sofradan kalkıp gittiğini sormak için odasına gitti. Genç kadın eşine, annenin elleri kirli olduğu için iştahımı kaçırdı. Bence biz ona bundan sonra başka bir sofra hazırlayalım. Tek başına yesin. Çünkü ben bugünden sonra onunla aynı sofrada yemem. Onun varlığı içimi daraltıyor dedi. Genç adam sakince, senin de bildiğin gibi onun benden başka kimsesi yok ve yaşlı olduğu için benim bakımıma ihtiyacı var dedi. Genç kadın, onu yarın huzur evine götür. Eğer yapmazsan ben annemin evine döneceğim dedi. Eşi gülümseyerek, iyi fikir. Fakat annemle demin yemek yerken baban aradı ve bizi hep birlikte yarın akşam yemeğine davet etti. Niçin böyle düşünüyorsun dedi. Genç kadın, odama çekildiğimde babamı aradım ve onunla konuştum. Neden olduğunu yarın anlarsın. Şu an yalnız kalıp uyumak istiyorum dedi. Genç adam annesinin yanına dönünce annesi, ne oldu oğlum? Eşin rahatsız olduğu için mi yemeği bırakıp gitmiş? Eğer hastaysa gidip doktor getir. Kızcağızın hasta ve aç uyumasına gönlüm razı gelmez deyince oğlu, sen endişelenme anne. Biraz dinlensin sonra yemeğini yer. Yarın onu her şeyin değişeceği bir yere götüreceğim. Senden yapacağım şeye itiraz edip bana kızmamanı rica ediyorum dedi. Annesi, ne yapacağını bana anlatman için seni zorlamayacağım oğlum. Biliyorum ki sen Allah'ın emrinden çıkmazsın dedi. Ertesi gün genç adam annesi ve eşiyle birlikte kayınpederine gitti. Yemek sofrası kurulurken kayınpederi damadıyla konuşmaya başladı. Kızının çok üzgün olduğunu, kayınvalidesiyle oturmak istemediğini, eşiyle yalnız yaşamanın onun da hakkı olduğunu ve eğer öyle devam edecekse kızının onlarla dönmesine izin vermeyeceğini söyleyerek tehdit etti damadını. Sonra genç bir şey söylemeden gülümsedi ve sofraya gitti. Annesinin sofrada olmadığını görünce eşine nerede olduğunu sordu ve eşinin onu mutfağa hizmetlilerle yemesi için götürdüğünü öğrendi. Sonra genç adam sofrada oturan eşinin ailesine bakarak kızgın bir ifadeyle "Sizinle yemek yemeyeceğim çünkü elleriniz de kalpleriniz gibi kirlenmiş.
Beni dünyaya getirip sıkıntılarla yetiştirip bugünlere getiren annemi evden atmamı teklif etmek için bizi buraya davet ettiniz. Siz ne kadar da katı kalpli bir aileymişsiniz. Nereden çıktınız karşımıza dedi. Sonra her şeyden habersiz annesine seslendi ve gözyaşları yanaklarına dökülürken annesine doğru koşarak onun ellerini öpmeye başladı. Annesinin ayaklarına kapandı. Sonra annesine sarılarak haydi anneciğim, benden razı ol da beraber cennete gelelim inşallah dedi.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Sonra eşinin ailesine dönerek dünya sizin olsun, ahiret bizim dedi. Ve eşini kastederek onu boşamıyorum ama bir ay sizinle bırakıyorum. Eğer eve dönmek isterse anneme iyi davranmak şartıyla hoş gelir, sefa getirir. Fakat eğer böyle devam etmek isterse bir ay sonra boşanma celbi kapısında olacak dedi.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.